Orada
Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in programı vardı. Programda arkadaşlar önemli konulara değindi. Bunun canlı yayın görüntülerini vereceğiz. Arkasından da konuyla ilgili birkaç yorumda bulunacağım. Özellikle bu programdaki konuşmasında sınıf öğretmenlerini ve okul öncesi öğretmenlerini ilgilendiren önemli demeçler verdi. Bu okul öncesinin atamalarıyla ilgili daha önce de bir video atmıştım. Yani birçok arkadaşımız bununla ilgili soru sormuş. O atamalar konusunda da birkaç önemli şey söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak Bakan Özer'in konuşmasını bir dinleyelim.
nice insanların yetişmesine katkı sunduysa yine çocuklarımızın, ama sadece çocuklarımızın değil, yetişkinlerimizin de hizmetine sunulan bir eğitim birimi olarak tekrar bir yaşam merkezi olarak hayat bulsunlar. Bu bağlamda öncelikle bakanlık olarak köylerde ilkokulların açılması ile ilgili tüm engelleri ortadan kaldırdık. Yönetmelik değişikliği yaparak istenilen tüm köylerde okulların tekrar öğrenci alabilmesi imkanını getirdik. İkinci bir adım daha attık. Dedik ki bu sene bizim bakanlık olarak en öncelik verdiğimiz şey okul öncesi eğitim seferberliği. Yani okul öncesi 3-5 yaş grubundaki çocuklarımızın gelir seviyesi ne olursa olsun okul öncesi eğitime ücretsiz bir şekilde erişebilmesi için ciddi bir kampanya yapıyoruz. Yani ilk kez bir eğitim kurumunun içerisinde yetişkinle çocuklarını bir aileyi bir araya getirebilme amaçlı ve bu nedenle Yaşam Merkezi ismini verdiğimiz köy yaşam merkezlerini aktif hale getirmek için tüm Türkiye'de çalışmalara başladık. Ve bugün itibariyle 520 tane, bu projeye yazın başladık biz. 520 tane köy yaşam merkezine hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İşte bu Aydıncık'taki 3 hafta önce açtığımız köy yaşam merkezi bunlardan sadece bir tanesi. Tüm illerimizde, ilçelerimizde bu sayıyı 12 Eylül 2022 yani 2022-2023 eğitim öğretim yılının başlangıcı itibariyle 1500'e çıkartacağız. Ve 2022 yılının sonunda da ihtiyaç duyulan tüm köylerdeki köy okullarını hızlı bir şekilde onarımdan geçirerek köylerimizin, vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Bu gerçekten Tekrar kalkınmanın köylerden başladığı çok önemli bir atılım. İnşallah sadece bu anaokulu, ilkokul, halk eğitim merkezleriyle kalmayacak buralar. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde köylerdeki kadın kooperatiflerini de köy yaşam merkezleriyle entegre edeceğiz. Yani köylerdeki kadınlarımızın o ürettiği şeyleri biz halk eğitim merkezi üzerinde köy yaşam merkezlerinde üreteceğiz. Tüm masrafları biz karşılayacağız ama kadınlarımız o ürettikleri ürünleri kendileri satarak kendileri kazanç sağlayacaklar. Böylece eğitimle iş gücü piyasasında iç içe geçiren bir mekanizmayı hayata geçirmiş olacağız.
Sertifikasını alırken Sayın Veysel Nazlıgül bir diğer kursiyerimiz sahnede yerlerini alıyorlar. Sahne.
Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımızın konuşması bu yöndeydi. Okul öncesi ve sınıf öğretmenliğine dair bir de birkaç tane daha önemli şey söyledi. Onları da aktaracağım sizlere. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi yıl sonuna kadar 3000 anaokulunu hizmete alacağız. Bunu yani Cumhurbaşkanımız da söylemişti daha önceki konuşmalarında. Bugün Milli Eğitim Bakanımız da bahsetti. Ve arkadaşlar, Köy Yaşam Merkezleri projesiyle köylerde atıl durumdaki yaklaşık 7000 köy okulunun eğitimle tekrar buluşturulmasının amaçlandığını vurgulayan Özer, okulların sadece çocuklara değil yetişkinlere de hizmet sunacağını belirtti. Yani okuma yazma bilmeyen insanlara da hizmet verecek kurslar vasıtasıyla bunun da çalışması yapılıyor. Önemli bir proje. Bakan Özer sözlerini şöyle sürdürdü. 3-5 yaş grubundaki okullaşmayı çocuklarımızın gelir seviyesi ne olursa olsun ücretsiz bir şekilde sağlayacağız. Kampanya başlatıyoruz. 3000 anaokulu açmak için yola çıktık. Dün Cumhurbaşkanımız da kabine sonrası açıkladı. 1200'ünü şu an hizmet aldık. Milli Eğitim Bakanlığı yılda ortalama 50-70 arasında anaokulu açarken 10 ay gibi kısa sürede 1200 adet bağımsız anaokulunu hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah yıl sonuna kadar 3000 anaokulunu da hızlı bir şekilde hizmete alacağız. Özer köylerde anaokulu açılabilmesi için gerekli öğrenci sayısının 10'dan 5'e düşürüldüğüne işaret ederek bu adımda 1800 köyde 20.000 çocuğun anaokullarıyla buluştuğunu da bildirdi. Bildiğiniz üzere anaokulu açılması için gerekli öğrenci sayısı 10'dan 5'e düşürüldü. İlkokullarda da bir öğrenci olması yeterli denilmişti.
Evet, neydi? Öğrenci sayısına bakılmaksızın ilkokul 1. sınıf açılabilecekti. Bu arkadaşlar sınıf öğretmenliği için özellikle atamaları açısından çok önemli bir haber. Köy okullarının açılması demek sınıf öğretmenlerine olan ihtiyacın daha da artacağı anlamına gelir. Şu anda taşımalıyla eziyet çeken 4. sınıfa kadar olan ilkokul öğrencilerimiz için ne olacak? Köylerde ilkokullar, köy okulları tekrardan hayata geçirildiğinde bu okullarımıza birleştirilmiş sınıf olabilir. 1-2 ve 3-4 olmak üzere 2 öğretmen ya da büyük köylerde 1, 2, 3. 4. sınıf öğretmenleri ihtiyaç olacaktır. Buralara atanacaktır ve bu da tabi atamalarda büyük bir ihtiyaç ortamı sınıf öğretmeni açısından hazırlayacaktır. Yani sınıf öğretmenliğine olan ihtiyaç artacaktır köy okullarının açılması ile ilgili. Peki okul öncesiyle ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlarımız sormuşlar. Önümüzdeki yıl hocam 10.000'in altında okul öncesi ataması olmaz. En az 10.000 atama olacaktır önümüzdeki yıl şeklinde arkadaşlarımızın bu şekilde yorumları ve soruları vardı. Şimdi arkadaşlar 3000 anaokulu açılacağı söyleniyor. Şimdi yapılan derslikleri gördüm ve bizim elde ettiğimiz bilgiler arkadaşlar öyle sıradan kişilerden biz bu bilgilere ulaşmıyoruz. Gerçekten bu konuda yetkili olan bürokratlardan, görevlilerden bizzat bilgi alıyoruz. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi 3000 anaokulu, şu anda 1200 bağımsız anaokulu açıldı. 3000 anaokulunun planı programı arkadaşlar genelde 4 derslikli olacak şekilde 4 öğretmene ihtiyaç var. Yani yapılan binalar bizzat planlarını, programlarını da görme şansım olmuştu. Bulunduğum yerde de birçok açıldı ve şu anda da inşaat halinde de devam ediyor. 4 derslikli anaokulları yapılıyor. Bu da arkadaşlar 3000 anaokulundan yola çıkarsak 12.000 öğretmen ihtiyacı anlamına gelir okul öncesi öğretmenliği için. Şimdi bizim elde ettiğimiz bilgilere göre arkadaşlar bu 12.000 artık zaten şu anda 1500-2000 arasında bir öğretmen ihtiyacı var. Okul öncesi öğretmeni ihtiyacı var okullara.
12.000 de buradan gelsin diyelim. 1500 de oradan 13.500, 13-14.000 civarında bir öğretmen ihtiyacı olduğunu varsayarsak, bu okulların da bittiğini düşünelim, varsayalım. Buna arkadaşlar 4000 olur. Dediğim gibi geçen videomda 3500 olur, 4000 olur, 4500, 5000 olur. Yani bu civarlarda değişerekten bunu yayacaklardır. Yani kaç sene? 3-4 seneye bunu yaymayı planladıklarını ben biliyorum arkadaşlar. Tabi arkadaşlarımızın böyle yorumları var. Yine olursa o arkadaşlarımız için güzel olur. Ona bir şey diyemem. İnşallah hep bu şekilde atamalar olur. Hep 5000 olur, 10.000 olur. Yani 7000 olur. İnşallah olur. O arkadaşlarımız için güzel bir haber bu. Ama ben elde ettiğim bilgileri size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani benim elde ettiğim bilgilere göre bunu yani dediğim gibi maksimum 5000 olacak şekilde 4000 civarlarında bu 12-13 binlik ihtiyacı 3-4 seneye yayacaklardır. Çünkü diğer branşlara da ihtiyaç olduğunu, diğer branşların da gerçekten bazı alanların özellikle öğretmen ihtiyacı çok elzem durumda. Oralara da iyi atamaların geleceğini biliyoruz. Önümüzdeki dönemlerde onlarla ilgili de video atacağım. Yani sözler yanlış anlaşılmış. Bazı arkadaşlarımızın en az 10.000 atama yapılacak diyoruz. Peki arkadaşlar, seneye de 10.000 olursa ondan sonra okul öncesi öğretmenliğinden kim atanacak peki? Yani ondan sonraki yıllarda artık 300, 400, 500 şeklinde bu şekilde atamalar mı olacak yani? 400, 500 şeklinde mi devam edecek okul öncesinde atamalar? Hepsini seneye atadı diyelim. 10.000 bir aldı, 10.000 de bir aldı. Atıyorum yani 20.000 öğretmeni atadı. Hani 13-14 bin öğretmeni atadı. Ondan sonraki yıllarda ne olacak arkadaşlar? Ondan sonra atananlar yıllarca birilerinin emekli olmasını mı bekleyecek? Ya da her yıl 500 bin kişi emekli olduğuna 500 bin tane mi atama yapılacak? Arkadaşlar bunları Milli Eğitim Bakanlığı'nda, komisyonlarda bunları planlayanlar da üzerinde uzun uzun çalıştıklarını söyleyebilirim. Bu arkadaşlar bu senekilerin arkadaşlarımızın büyük bir şansıydı. Onlara denk geldi. Ha bundan sonra da yani 4000'lik bir atama da çok güzel bir atama. Yani atamalarda ilk üçte olacak bir sayı. Yani 4000 kontenjan verilmesi, 5000 kontenjan verilmesi.
Yani o açıdan arkadaşlar bence şanslı bir branş, güzel bir branş. Yine hep ilk üçte olacaktır. Yani onu söyleyebilirim. 3-4 yıl boyunca ilk üçte olacaktır. Ama bu 7500, 10.000 şeklinde atamalar gerçekçi gelmiyor. Benim aldığım bilgilere göre de bu şekilde bunları da söylemiş olayım arkadaşlar. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.